Kadın kırımına isyan ediyor, özgürlüğe yürüyoruz şiarıyla soykırım sistemi olan tecridi yıkmak için,
Elbet kevi jori kevi berfaçiya emanus
kaybettirilen ve katledilen kadınlar için,
ber kevi jori kevi berfaçiya bahado bejna.
geleceğin mimarı olan çocuklar için, savaşın yıkımı karşısında eşit yaşamı inşa edenler için,
Guhar avetin guhar bendu beni.
sözümüzle, rengimizle, yaşamın her yerinde isyanımızı özgürlük yürüyüşüne taşıyor, Jin, Jiyan, Azadi felsefesi ile mücadelemizi büyütüyoruz.
Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî!